Evet, geldik şimdi bir tane daha örneğe. Şimdi gençler bakın. Fön şeklinde yazmışım. Şimdi manyetik alan sayfa düzleminden artı x yönünde dikkat ediyorsanız x ve y tellerinin boylarını vermişim. Bu tellere etki eden kuvvetlerin büyüklüklerini soruyorum size. Şimdi bu kuvvetin büyüklüğünü biz nasıl buluyorduk? Hepsi birbirine dik olacaktı. F bil diyorduk gençler. Hatta bil sini de kullanabilirsiniz illaki uğraşmak istemiyorum diyorsanız gençler. Ama şu sin zaten 3 birbirine dik olduğu zaman zaten sin 90 oluyor. Gerek kalmıyor yani bu sine. Şimdi bakıyoruz. Bak x telinin boyunu bana adam ne vermiş? 5L vermiş dikkat ediyorsanız. Şimdi dik diyorum da neye dik? Şimdi tel bu ama manyetik alan böyle dikkat ediyorsanız. Bakın tel manyetik alan. O zaman sen ne yapacaksın? Şu teli aynı kuvvet gibi düşün. Hani bu manyetik alanın dik boyu benim için önemli. Şuradaki boyu önemli. İşte şunu hani kuvvet gibi bileşenine ayırdığın zaman zaten şu telin şuradaki boyutuna dikkat ediyorsan manyetik alanla aynı doğrultuda oluyor. O yüzden şu telin şu boyutuna zaten bir kuvvet etkimiyor. O zaman benim için önemli olan şu 5L'nin gençler tabii ki orası değil de şu dik olan kısmı önemli. Zaten sen biliyorsun 90'ın karşısında 5L varsa 37'nin karşısında tabii ki 3L vardır diyeceğiz gençler. Bundan sonra da çözüme gelelim. Dikkat ediyorsanız zaten Y teli ile B manyetik alanı birbirine dik olduğunu görüyorsunuz. Tabii ki oraya dik dik yazmadım ama gördüğünüz üzere. Peki Fx diyorum B. Manyetik alan ikisine de etki eden manyetik alanın büyüklüğü aynı zaten B. Peki B, I, I'si X'in 1i, L'nin ise Y'nin ise 2i. Peki boyları için ne söyleyeceğiz? Tabii ki X'te 5L değil de 3L diyeceğiz gençler. Y'nin ise zaten bize soruda vermiş. Bakın dikkat edin ikili. Oranladığınız zaman zaten sonuç ne geliyorsa artık. Şimdi geldik. <clears throat> 3 boyutlu sistemde gençler. Bu da geçmiş yılların bir sınav sorusu. Şimdi bir halka vermiş. Bir de K telimizi vermiş. Diyor ki bana bu K çubuğuna etki eden manyetik kuvvetin yönünü soruyor. X, Y, Z artı X artı Y. Şimdi ya bu tel dikkat ediyorsanız tele etki eden kuvvetin yönünü ben nasıl buluyordum? Baş parmak akımın yönü. Dört parmak manyetik alan. Manyetik alan yok ama burada. He, manyetik alan yok. Ama sana o manyetik alanı bulman için işte adam halka vermiş. Bu halkadan yola çıkaraktan bu halkanın bu içeride merkezinde oluşturmuş olduğu manyetik alanın yönünü ben nasıl buluyordum? Halka, dört parmak, akım, baş parmakta manyetik alanın yönünü veriyordu. O zaman bu halkanın bu içeride oluşturmuş olduğu manyetik alanın yönü içeri doğru diyeceğiz. Sayfa düzleminden iç.
Bu manyetik alanı kim oluşturdu? Bu halka oluşturdu. İşte bu manyetik alanı da artık biliyorum. Bu manyetik alan aynı zamanda K'yı da etki ediyor. O zaman K teline etki eden kuvvetin yönünü sormuş. Baş parmak akım K'dayım. Dört parmak artık manyetik alan sayfa düzleminden içeri. O zaman şaplığa vur yukarı diyeceğiz. O da hangisi yapıyor gençler? Yukarı olan artı Y yapar deriz gençler. Şimdi geldik 5. başlığa. 5. başlığımızda başlık uzun olduğu için yazmadım gençler. Şimdi akım geçen iki telin birbirine uygulamış olduğu manyetik kuvvet. Yani paralel tel olacak bunlar gençler. Şimdi bakın. Dikkat ediyorsanız iki tane şekil çizdim. İki tane şekilde ne fark var? Sadece K telinin üzerinden geçen akım değişmemiş ama sadece L telinden geçen ilk şekilde yukarı iken ikinci şekilde aşağı doğru. Yani ilk şekilde aynı yönlü akımlar geçerken ikinci şekilde zıt yönlü akımlar geçiyor. Ve bunlar gençler birbirine uygulamış olduğu manyetik kuvvetten dolayı birbirini itip çekecek. Ama hangisini iter hangisini çeker? Şimdi gençler aynı yönlü akım geçiyor dikkat ediyorsanız. Şimdi şu K telinin şu L'nin etrafında oluşturmuş olduğu manyetik alanın yönü ne tarafa bunun etrafında? Akım dört parmak burayı gösterdi. L teli burada ya. Tık sayfa düzleminden iç. O zaman bu sayfa düzleminden içeri doğru olan manyetik alanı kim oluşturdu bunu? Bu K teli oluşturdu. Buna B1 diyorum gençler. Peki bu L telinin bu sefer K teli etrafında oluşturmuş olduğu manyetik alanın yönü ne tarafa? Akım dört parmak K'yı gösterdi. Büktük. Sayfa düzleminden dış oldu. Sayfa düzleminden dışarı doğru deriz. Peki bunu kim oluşturdu oğlum? Bunu da işte tabii ki L teli bu K'nın etrafında oluşturdu. Ona da B2 diyeyim işte şöyle. Peki bu tellerin üzerinden geçen akımlar belli. Manyetik alan belli. O zaman birbirine etki eden kuvvetin yönünü bulacağım bak ben. K teline etki eden akım yukarı. Manyetik alan dış. Dikkat ediyorsanız değil mi? Şöyle K telini yapıyorum. O zaman kuvvet bu tarafa doğru deriz gençler. O zaman K teline etki eden kuvvetin yönü bu. Peki L teline etki eden kuvvet? Akım. Dört parmak manyetik alan şapla vur. O zaman bu da bu tarafa doğru etki eder. Yani dikkat ediyorsanız birbirine çekti. Aynı yönlü akım geçen paralel teller birbirine bir çekim kuvveti uyguladı. Tabii ki bunun üzerinde oluşturmuş olduğu kuvvet F ise diğerinin de F'tir. Yani etki tepki kuvvetleri. İşte buna F1, buna F2 dersek gençler, tabii ki sorularda hep şunu da sorabilir. Gençler F1 Eşittir F2 dersek, F1 eşittir F2 dersek, F1 eşittir eksi F2 dersek hangisi ya da hangileri doğrudur dersek tabii ki bu kesinlikle yanlış bir ifadedir. Tabii ki üzerine ok koymadığım için büyüklük. Tabii ki üzerine ok koyuyorsam vektörel zıt yönlü, o yüzden önünde eksi olacak. Dikkat et. Peki zıt yönlü geçiyorsa şimdi gene mantığına bir şey yapalım. Şimdi şu K telinin L'nin etrafını oluşturmuş olduğu manyetik alan gene sayfa düzleminden içeri doğru. Hemen şunun etrafındaki manyetik alanı bunu kim oluşturdu? K teli. Değil mi? B1 diyorum onu. Şimdi bu L telinin K'nın etrafında oluşturmuş olduğu manyetik alanın yönü ise gençler L'nin üzerinden akım bu. Dört parmak bu iç. O zaman L'nin de bu K'nın üzerinde oluşturmuş olduğu sayfa düzleminden içeri doğru deriz gençler. Buna da B2 diyorum. O zaman buradan yola çıkaraktan şimdi kuvvetlerini bulalım. K teli, akım, manyetik alan, iç, dikkat ediyorsan iç, şaplak bu tarafa doğru deriz. Kuvvet bu. Peki bu akım, akım bu değil mi? L teli. Dört parmak manyetik alan içeri, şapla vur bu tarafa. O zaman bu tele de etki eden kuvvet bu tarafa doğru oldu. İşte dikkat ediyorsanız bunda da ne yaptı? Zıt yönlü ise birbirini itti bu teller. Yani bunu aklınızda daha iyi kalsın diye gençler, mıknatısların ya da elektrostatikteki aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çekerdi değil mi? Mıknatısta da öyleydi. Aynı kutuplar birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Bu ise tam tersi işte. Aynı yönlü akım geçiyorsa gençler dikkat edin. Tellerden aynı yönlü akım geçiyorsa bunlar birbirini hemen mıknatısı düşün. Onlar itiyordu, bunlar çekecek. Bu ise zıt yönlü akım geçiyor. Ulan zıtlar birbirini çekiyordu mıknatısta. Bunlar da itecek işte. Yani aklında bu şekilde de kalsın. Bir şekilde kalsın işte. Sana nasıl olduğunu da söyledim, gösterdim işte. Peki bu kuvvetin büyüklüğünü biz nasıl bulacağız? F eşittir K çarpı şu lanet K gene var. 2 I1 I2 yani akımları çarpıp arasındaki uzaklığa böleceğim. He, şu yanında L şeklinde bir ifademiz de var. Şimdi burada gene kullanmayacağım çok ifade olacak gençler. Şu K'yı gene kullanmayacağım. 2'yi kullanmayacağım. Şu L önemli. L de gençler bu tellerin boyu. Birim uzunluğa etki eden kuvveti falan filan sorar gençler size. Bu da genelde hep aynı olacak. He, bazen işte adam bazen maceraya girer. Bir tanesinin boyunu 1L verir. Bir tanesinin boyunu 10L verir. Minimum kuralı. Yani bunun paralelindeki telin boyu önemli tabii ki. 10L değil de bizim için 1L'lik kısmı önemli deriz. Unutmayın bunu da. Yani bizim için önemli olan sadece şu akımları çarpacağın arasındaki uzaklığa böleceğin. Çok basit bak.
Peki hemen bir bakalım gençler bir tane örnekte. Şimdi 3 tane paralel konulan teller gençler. Dikkat edin. Size sorduğum soru şu. Bu 3 telin birim uzunluğuna etki eden kuvvetlerin büyüklüklerini bana kıyaslayın diyorum gençler. Şimdi bakalım. <clears throat> Şimdi bakın. Bizim formülümüz neydi ilk başta? Hemen onu bir hatırlayalım. F eşittir. Şöyle F eşittir K çarpı neydi? 2 çarpı I1 I2 bölü D çarpı L. Birim uzunluk diyorum. K 2 hepsinde var. O zaman ben akımları çarpıp arasındaki uzaklığa bölmem yeterli gençler. Şimdi hepsine ayrı ayrı bakıyorum bakın. Şimdi K teline bakıyorum. Hiç bunda sağ el falan filan kullanmaya gerek yok. Aynı yönlü mü zıt yönlü mü ona bakacağım sadece. Şimdi K ile L teline bakıyorum. İkili ikili düşüneceğim. K ile L birbirine üzerinden geçen akımlar zıt yönlü dikkat ediyorsanız. Zıt yönlüyse ne yapıyordu bunlar birbirine? Hemen mıknatısı aklıma getiriyorum. Ulan zıtsa çekiyordu. O zaman bunlar iter birbirine. O zaman ne olacak gençler? Diyeceğim ki L K'yı gençler ne yapıyorduk? Akımları çarp 2 kere 3 6 2'ye böl 3. O zaman L K'yı 3F ile iter ise gençler hemen K da L'ye ne yapar? Bir etkiye tepki doğar. K da L'ye hemen 3F'lik bir kuvvetle iter deriz gençler. Etki tepki kuvveti. Büyüklük olarak kesinlikle birbirine eşittir ha. Peki geldim şimdi L ile M'ye geliyorum. Şimdi M ile L, şu K'yı kapadım. M ne yapmış? M ile L. Üzerinden geçen akımlar zıt. Gene birbirlerini itecekler. Şimdi M, L'yi kaçta iter? Akımları çarpıp arasındaki uzaklığa bölüyorum. 5 kere 3 15 bölü 3'ten 5. Yani M, L'yi 5F ile iter ise gençler. Peki L de M'yi hemen ona bir tepki kuvveti uygular. O da onu 5F ile iter deriz gençler. Şimdi geldik son olarak. L'yi kapattım. Bu sefer K ile M'ye bakıyorum. K ile M üzerinde dikkat edin. Akımlar aynı yönlü. O zaman bunlar birbirini çekecek. Şimdi M'ye bakıyorum. Kaçla çeker ilk başta onu bulalım. 5 kere 2 10 bölü arasındaki uzaklık 5 olduğundan dolayı 5 kere 2 10 bölü 5'ten 2F ile. O zaman M K'yı 2F ile çeker ise gençler o zaman K da hemen ona bir tepki kuvveti uygular. O da onu 2F ile çeker deriz. İşte bitti. Şimdi K telini etki eden kuvvet büyüktü. Yukarı doğru 1F dersek gençler. Bazen öyle de soruyor çünkü. K telini etki eden bileşke manyetik kuvvet F ise L ve M'yi etki eden bileşke manyetik kuvvet nedir diyor. O zaman L'ye 2F etkili değil mi yukarı doğru? Peki M'ye etki eden 2, 5. O zaman aşağı doğru 3F deriz. He, artılı eksili sorarsa şuna adam 1F veriyorsa yukarı 1F ise o zaman bu artı 2F dersin. O zaman buna eksi 3F dersin. Üzerinde ok olur vektörel. Geldik bir tane daha. Şimdi Burada ise gençler bu sefer de ne yapılmış bu teller? Sayfa düzleminden şöyle dik konulmuş dikkat ediyorsanız. İşte şu şekilde konulmuş bakın. O zaman gene bunlar birbirine paralel. O zaman bunların birbirine uygulamış olduğu kuvveti bulun diyor. Şimdi tek tek bakıyoruz gençler. Şimdi bakalım. Şu Z ile X aynı yönlü değil mi akımlar? Bakın dikkat et. Her ikisinde de sayfa düzleminden içeri. O zaman bunlar birbirine ne yapıyordu? Aynı. Aynı yönlü ise birbirini çekiyordu. O zaman Z X'i çekecek. X de hemen Z'yi çeker deriz. Kaçla çeker peki? Akımları çarp arasındaki uzaklığa böl. O zaman 1F. Bu bunu çekerse bu da bunu hemen tepkiyi 1F olarak uygular. Peki Z ile Y'ye geliyorum, dikkat edin. Şimdi Z ile Y zıt yönlü geçiyor akımlar. Bak bir tanesi çarpı bir tanesi nokta. O zaman bunlar birbirini itecek. Peki Y, Z'yi kaçla iter? Akımları çarpıyorum, arasındaki uzaklığa bölüyorum. O zaman I çarpı I bölü D'den buna da F dedim. O zaman Z de Y'yi hemen F kuvvetiyle iter deriz gençler. Peki geldik son olarak X ile Y'ye geliyorum. X ile Y de bak zıt yönlü. O zaman zıt yönlü olduğu için bunlar gene birbirini itecek. X, Y'yi akımları çarptım. Arasındaki uzaklığa böldüm. 1F ile iterse Y de X'i ne yapacak gençler? O da onu hemen 1F ile iter deriz gençler. O zaman bundan sonra da ya eşek değilsin ya herhalde bulursun bunların büyüklüğünü. Nasıl buluruz onu da? Şu F, bu F arasındaki bak eşkenar üçgen vermişim. Şurası zaten 120 olduğunu görüyorsun. O zaman bileşkesi F, F hemen F kök 3 diyenler duyuyorum, hissediyorum. O tabii ki uzunluk bulanlar gençler geometriye daldılar gittiler yine. Bileşkesi gene F'ti hatırla. Peki şu arasındaki açı şuralar zaten 60, 60, 60 eşkenar vermişim. Şurası 120 oluyor. İşte bu da 1F oluyor. O zaman şu ne oluyor gençler? Bak dikkat ediyorsan bunda ise aradaki açı 60 derece F, F, işte bu F kök 3 deriz. Ona göre kıyaslarsınız gençler.